Arkadaşlar merhaba. Bu videoda yorum yazma ile ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Yorum yazmak için sisteme giriş yapmak zorunluluğu yok. Sistemde bir hesap olmadan da herhangi bir siteyi görüntüleyen herhangi bir kişi yorum yazabilir. Ben ilk önce sisteme giriş yaptıktan sonra yorum yazmayı, daha sonra sisteme giriş yapmamış haldeyken yorum yazma ile ilgili ekranların üzerinden gitmeye çalışacağım. Giriş yap diyorum. Google hesabımla kolay olsun, hızlı olsun diye giriş yaptım. Bir ilan seçiyorum. Yani yorum yapmak istediğim bir ilanı inceledim, yorum yapmak istiyorum. Detaylara tıklıyorum. Sayfanın en altında yorum yazma ile ilgili bir kısım var. Yeni yorum ekle. Burada yorum yazabiliriz. Burada eğer ilanı oluşturan kişi yorum yapmaya kapalı duruma getirdiyse burada yorum yazamayız. Onun dışında bu ilan bulundu olarak işaretlendiyse duyuruyu yayınlayan kişi tarafından yine burada yorum yazılamaz. Şu anda yorum ekle butonuna tıklayarak yorum yazacağım. Ekranı açıyorum, pencereyi açıyorum. Burada her yoruma bir tane fotoğraf ekleyebilme şansımız var. Fotoğraf eklemek için buna tıklıyorum ve bir fotoğraf seçiyorum. Daha önceki videolardan hatırlayacağınız üzere bu fotoğrafla ilgili detay bilgi verebiliyorduk. Varsayalım bu tarihte fotoğrafın çekildiği tarih olarak bunu belirledik. Buraya fotoğrafla ilgili açıklayıcı bir bilgi yazabiliriz. Burada zorunlu olan alanlar yine kırmızı yıldız işaretiyle belirtiliyor. Bu zorunlu bir alan değil memnuniyet oranları ama hani seçebilirsiniz, seçmeyebilirsiniz. Buradan bir seçim yapabilirsiniz. Burada yorumunuzun yanında görünmesini istediğiniz bir avatar seçiyorsunuz. Bu da zorunlu değil. Buraya da yorumunuzu yazıyorsunuz. Bu kadar. Bunu ekle dediğimiz an bu sisteme eklenecek fakat henüz görüntülenir halde olmayacak. Çünkü yapılan yorumlar onaya tabi. Sistem yöneticisine anlık bildirim gidecek ve sistem yöneticisi bunu onayladığı an fotoğrafınızı ve yorumunuzu ayrı ayrı onaylıyor. Yani fotoğrafı onaylamayıp yorumunuzu onaylayabilir. Bu durumda fotoğraf görünmez. Ekle diyorum. Onaylıyorum. Yine onaylıyorum. Ve gördüğünüz gibi başarıyla eklediniz. Teşekkür ederiz. Onay sürecinden sonra yayınlanacaktır şeklinde bir ibare. Sistem yöneticisine anlık bildirim gitti. Sistem yöneticisi bunu onayladıktan sonra burada görüntüleyebiliyor olacaksınız. Bakın tekrar yapıyoruz. Detaylar diyorum. Şu anda bir yorum gözükmüyor burada. Sistem yöneticisi bunu onaylarken videoyu kısa bir süreliğine durduracağım. Sistem yöneticisi onayı yaptı. Sayfayı tekrar tazelediğimizde şu an onayımız görünüyor olacak.
Burada e-mail adresiniz gösterilmez. Burada yazdığınız işte tarihi artı yazdığınız yorum ve burada eklemiş olduğunuz fotoğraf görüntülenir. Yorum yazma ile ilgili sisteme login olduktan sonra bu şekilde yapıyoruz. Şimdi bir de sistemden çıkış yapıp sistemde bir hesap olmadan, giriş yapmadan yorum yazma üzerine nasıl bir adım, nasıl bir ekran gelecek karşımıza, onları göstermeye çalışayım. Şimdi şu an sisteme giriş yapmadık. Yorum ekle diyorum. Bu durumda yine fotoğraf seçme az önce yaptığımız gibi. Bunlar zorunlu değil ama doldurabiliriz. Şimdi burada e-posta zorunlu. Bu e-posta login olmadığımız için zorunlu olarak e-posta adresi girmemiz gerekiyor. Bu hiçbir şekilde son kullanıcıya, kullanan, siteyi kullanan diğer kullanıcılara gösterilmeyecek. Sadece iletişim amaçlı gerektiğinde kullanmak amacıyla ben yine aynı mail hesabı, mail adresini yazıyorum. Buraya yine az önce anlattığım gibi seçim yapabilirsiniz, yapmayabilirsiniz. Burada istediğiniz bir avatarı seçiyorsunuz. Burada yine ekle diyorum. Bu ekleme işlemi tamamlandıktan sonra yine aynı şekilde onay sürecine tabi oluyor. Şu an sistem yöneticisi tarafından yapılan yorum onaylandı. Sayfayı tazeliyoruz. Yine en alta gittiğimizde bakın yorum en yeni yorum en başta olacak şekilde bir sıralama mevcut. Yorumumuz burada. Fotoğrafı burada. Bu yorumlara yorumu alıntılayarak yoruma cevap niteliğinde başka yorumlar da yazabiliriz. Buradaki süreç de yine aynı. Az önceki ekranlar gibi. Direkt yorumumuzu yazıp ekle diyoruz. Bu yine sistem yöneticisi tarafından onaylandıktan sonra bu yoruma cevap niteliğinde bir yorum yazmış oluyoruz. Yorumla ilgili anlatabileceklerim şimdilik bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.